Bakın. Oraya yerleştirmişler. <laughs> Sürekli kaşınıyor. Bu hayvanı tanıyorum ben. Zeynep Kamil'den. Şuraya bakın. Dün o kadar da kaşınmıyordular. Yeni parazit ekilmiş, yemin ederim. Şuraya bakın. Bu hayvan yeni yeni kurtulmaya başlıyordu. Kel kalmıştı neredeyse. Şuraya bakın ya. Zavallılar şurada oturuyor. Onu çekenler de burada yani. Kafe sahipleri en altta, oraya gitmez. Rüzgar uçurur onu başkasına, postaya parazit bunlar. Postaya. Bizim Rottweiler ikileştiler, fışkırt oğlum. Oradan gelir bize. Fışkırt. Kokusu gelir burada, deli eder, kıbleme fışkırt. Kıblende otur. Parazit kaşı. Burası sizin babanızın evi değil mi? Besleyen orada. Ki biriniz zaten Zeynep Kamil'densiniz. Sensin kuyruğu kesik. Kul ya eyyühel kafirun. La abudu ma ta'budun. Ve la entüm abidune ma abud. Ve la ene abidun ma abettum. Ve la entüm abidune ma abud. Leküm diniküm veliyedin. Bu sağır edilmiş bir it. Kesinlikle. Zeynep Kamil'den biliyorum. Ses dalgasına, onları kovma aletine hiç tepki vermiyordu. Sürekli bahçemdeydi. Bu cadının onu sağır ettiğine %100 eminim. Hiç buna 10 tane o ultrasonik aletlerden getir, kaybolmayacaktır. Sağırdır, içindeki iblis bu duayı duymayacaktır, kaçmayacaktır. Toplandılar. 6 tane var burada. 6 6'dan gidiyor bunlar. Şeytanın rakamı. Kuşları başımı döndürmeye başladı bile. Yemin ederim. Yemin ederim burada şey olmazsa böyle başım dönecek, düşeceğim. Böyle de insanlara Zarar verebiliyorlar. İnşaat işçisin falan. Bir koku, başın döndü ve deprem varmış gibi hissediyorsun, sallanıyorsun ve düşebilir. Yüksekteysen. Yerini kovabildim şu kocamanı. Şu çok kaşınanı. Bakın 6 tane oldu onunla. 2, 4, 5 bir de yarı çıplak var. 6. Fışkırt, orada birisi var çıkacak. Bunların çoğu okuduğum zaman o girmeyenler kafir ondan kaçtılar buradan yani. İçlerinde iblis besbelli. Yemin ederim içerisini boğdular. O İnsanın başını ağır hissettiren o pis kokuya, fışkırtı kokusuna yemin ederim insanı bozuyor be. Evet uçtu. Salıyorlar. Hangi parazit şu ufak siyah jet gibilerinden sokup anında bir su kabartısı ve kist yapanlardan ve kulağa, el üstüne, tam olarak onlardan boğaza giderse bitti o kişi o gecede. Buldukları şeye bak, zavallı, zavallı adam yani, yönetici bu. Bunlar kasıtla oraya içeriye girişimizde yerleştirilmiş şeyler bunlar. Oraya başka türlü girmelerine mümkün yok. Bakın şey de var orada. Beslemişler hayvanı, özellikle içeride et şeyi var orada. Alüminyum folyesi. Girişimize alıştıracaklar ve besleyecekler. Böyle bir mikrop millet var mı ya? Bunlar nasıl kafaları ezilip buradan kovulmaz? Pislik var orada bakın. Tam direğin dibinde kedi pisliği ya. Noktaya pislikler. İşte ikisi de ve penceremi açar açmaz buraya gelip şey yaptılar. Of of of. Bu şeylerle uğraşıyoruz <laughs> ve hiçbirisi masum değil bu dükkanların yani. Hiçbirisi masum değil. Özellikle şu dizi Tavan üstüne de bakın geçmiş ama şu üç tane siyah nokta yeni. Ne onlar? Kedi pisliği, yemin ederim kedi pisliği. Bakın çekiyorum diye kutusunu oraya bıraktı, yemin ederim gözümün önünde bir saattir orada. Oradan parazit fışkırıyor. Bundan emin olun. Ve kutu onu elektrik gibi çekiyor. Elektrik süpürge gibi. Bundan %100 emin olun. Bunların tezgahlarından biri. Bakın şimdi de şey koydular oraya. Besleme yeri. Yeni kedileri bunlar. Bakın sayalım mı? 2, 4, 6 tane. 6 tane. Bir tane burada var siyah, o onlardan değil yani. O çetenin değil. 2, 4, 6, 6, 6, 6 gidiyor bu satanistler. Yani nerede yetişiyorlar? Şurada. Orada hiçbir zaman bir besleme var mı? Hayır ya. Hepsi buranın etrafında, dışarıda. Orada içeride tek bir tane kıl beslemez. Bu yeni yöntem yani. Orada seyrek görüyordum beslediklerini. Yeni yöntem neden? Dün bir zırhlı araçlar geldi. AKP, MAKP Cuma'dan çıkarken gördük. Demek ki bu kafirler AKP'nin içine de yerleşmiş be. Talimat verdiler. Biz İçişleri Bakanlığı'yız. Burada köylümüz var. Bastırın onları öldürene kadar. Aldıkları talimat bu olabilir. Başka nasıl bu kadar serbestçe yani bu eskisinden o kadar uzaklaştırdım. Eskisine yanaşma bu. Eskisine gelme bu. Eskisi nasıldı? Kaynıyordu burası da, önü de hayvan kaynıyordu. Burası sinek, sivrisinek bulutları doluydu hep. Çekimleri yaptım galiba. Gönderdim de. Bu pis mahluklar var ya, bunlar ülkemizden gitmeli.
Şimdi <laughs> bakın, hiç eksik olmuyorlar az zavallıların penceresinin önünden. Bakın, bakın, bakın ya. <laughs> Hiç, hiç. O iki nokta hiçbir zaman eksik değil be. Ha. Böyle bir cinayet tezgahı var. Bu toprak sahibi böyle telepatik gibi onları yönetiyor, yemin ederim. Çünkü satanist ve böyle şeyler yaptırabiliyor. Yani bu hayvanı nerede görüyorum? Sık sık burada şu domuz gibi şişmiş sumo güreşçisi gibi adamın balkonun altında, ki onu neredeyse bitirmiş. Öyle pis bir koku salıyor. Nerede takılıyor gündüz bu? Bakın, iki, üç yavruyu bile gönderebiliyor. Bak, kaşıntılarına bakın. Kesinlikle şurada pencerede bir şey, bir yerde oturup bunları gönderebiliyor. Böyle cadılar bunlar. Bu hayvan nerede takılıyor? Şehirde, şehir içinde bir kasap var. Ona, bu demektir ki bu pisliklerin, yemin ederim, bütün dükkanları yönettiği veya sahibi olduğunun kanıtı. Öyle zaten ele geçirmek zorundalar. Çünkü istediklerini oradaki gıdalarla bunlar zehirleyecek, öldürecek be. Sadece zaman meselesi. Aynen devam. Aynen. Tertemiz. Oradaki çöpe döktüğüne göre kesin pislik dolu içeri, içi. Parkta sıçıyorlar, onları topluyor buraya. Park dolu hayvanlar sıçıyorlar, onları buraya. Onun işi mi bu kafelerin önünü temizlemek? Onun işi mi? Bu pisliği neden yapıyorlar kafeler? Bakın. Çöpleri yok mu? Hı? Boklar olduğunu biliyoruz. Kedi tuvaleti orası. Kumlardan belli zaten. Bakın, orada bir pis. Onu süpürmek üzere şimdi, evet. Karıştı çöplere. Göz göre göre.
Oraları alır. Kutu etrafına dokunma. Dökmeye başlıyor. Üstünde bir şey var mı? Dökmüş mü Yusuf Bey? Naftalin falan, kediler orada oturacak. Ona baktı. Çünkü bazı sabahları Yusuf gidiyor, masraf yapıyor. Alıyor oradan naftalin, oraya döküyor bir iki damla ki gelmesinler. O süpürülecek. Orası kedi parazitini elektrikli süpürgeyle eve çekme yeri olacak. Kutusunu bıraktı oraya, gidiyor. Pislikleri orada bıraktı, gidiyor. Şimdi telefonla, alo, iş tamam, yaptık. Belediye çöpçüsü yani. Son model iPod. <laughs> Belki Apple, anasını satayım, bunlara en pahalısını verirler. İsterse kadın zor yürüyor. Kocası daha zor yürüyor. Bunların penceresinin önünden eksik etmiyorlar kaşınan, parazit döken hayvanları. Ondan sonra ameliyat tabii olacaklar. O tehlikeli şeyleri gösterdim yani. Siyah bir şeyler var öyle, bir soktum mu hemen anında su kabarıyor. Anında kist. Buyur bey. Yemin ederim burada pencereye çıktım, hemen alta geçip fışkırttılar ve yağmur borusuna bu bir de bir tane daha var, onu daha önce çektim, gösterdim. Bakın zor yürüyor adam ya. Yazık, günah be. Bunlar bu günahın altından nasıl kalkar hiç umurlarında değil. Ne var o toplantı herhalde.
Bunları tehdit ediyordurlar. Ya Yusuf'u sür ya da sizi parazite boğarız. Yöneticimiz çünkü. Bu cephe yaptırtmak için para topladı. Yani yüklü para hem de anamdan. Ve bankada diyor paralar. Kullanamadı çünkü karşı çıkıyorlar yahu. Bunlar karşı çıkar, buraya parazit girecek. Bakın neden tam orada kaşınıyor. Görüyorsunuz. <laughs> Böyle rüzgarla müzgarla ayarlamışlar hava yolu direkt buraya. Bak 2 saniyede geldi paraziti buraya, yemin ederim. Dayan nişan parazitler bunlar. Noktaya fışkırtırlar, boğazına girsin diye, rahatsız etsin diye noktaya parazitler bunlar.